Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz kahraman abi ve kardeşler, bugün 27 Temmuz 2023 Perşembe, 9 Muharrem 1445. İstanbul Başakşehir'de bulutlu bir hava var. Yani az önce Cenab-ı Hak işte gök gürledi, şimşek çaktı filan. Çok az bir serpinti. Adeta bu işte sıcak ateşini, değil mi, havanın sıcak olmasını serinlendirici bir, nefes aldırıcı bir yelpaze gibi oldu. Cenab-ı Hak inşallah nefes aldırsın. Sıcaklarda insanlar boğuluyor. Değil mi? Sıcak soğuktan daha ziyade insana zarar veriyor gibi. Ondan sonra işte cehennem sıcaklığıyla daha çok insanları yakıyor. Serinliği de soğukluğu da yakıyor. Cenab-ı Hak ifrat ve tefritten muhafaza eylesin. Şimdi bugün 27 Temmuz 2023 Perşembe, yarın 10 Muharrem. Muharrem ayının 10. günü, Aşure günü. Bakalım notlarımızda neler var, onları okuyalım. Say ki emri hak vaki oldu, yalvardın yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil ve öyle yaşa. İmam Gazali bunu söylemiş. Sıkıntılar misafir gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmek. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmek. Kızgın olsanız da affedin, konuşabilmek imkanınız varken susmayın. Kızgın olsanız da affedin, konuşabilmek imkanınız varken susmayın. Bir şeyleri değiştirme imkanınız varsa beklemeyin. Çünkü ölüm var. Rabbim her şeyin hayırlısını versin inşallah Teala. Şimdi yine elimizde Diyanet takvimi var, onu okuyalım. 27 Temmuz 2023 Perşembe, Kore Savaşı sona erdi 1953. Bir hadis var. Allah'ın eli doludur. Gece gündüz yaptığı cömertçe lütuflar onun elindekileri tüketmez. Bütün bu verdikleri Allah'ın elindeki hiçbir şeyi eksiltmemiştir. Allah'ın rahmet eli doludur. Belki daha güzel ifade olur. Allah'ın rahmet eli doludur. Gece gündüz yaptığı cömertçe lütuflar onun elindekileri tüketmez. Bütün bu verdikleri Allah'ın elindeki hiçbir şeyi eksiltmemiştir. Günün konusunda incelikle lütfeden El-Latif ismi var. Bunu da okuyalım. Rabbimizin kudretine iman, ihsanına güven ve nezaketine şükran duymamızı telkin eden isimlerdendir. Rabbimizin kudretine iman, ihsanına güven, nezaketine şükran duymamızı telkin eden isimlerdendir. Her şeyden habersiz ve sınırsız lütufkar olandır El-Latif. Her şeyden haberdar, değil mi? Her şeyden haberdar ve sınırsız lütufkar olandır El-Latif.
O bizim bile anlayamadığımız en derin duygularımızı anlar. En gizli dertlerimizi bilir ve lütfedeceği zaman nezaketle lütfeder. Onun her derdimizi bildiğine, istediğinde istediği nimeti zarifçe verebileceğine inanmanın verdiği huzur da onun ikramıdır. Rabbine karşı iç dünyasını temizleyen kişi herkes için iyilik düşünür. Çok güzel cümle. Rabbine karşı iç dünyasını temizleyen kişi herkes için iyilik düşünür. İşte iyilik fıtridir, esastır. Cenab-ı Hakk'ın muradıdır, maksadıdır. Rabbine karşı iç dünyasında tertemiz olan kişi herkes için iyilik düşünür. Bu ismin tecellisiyle ahlakını süsleyenler iyilik yaparken hissettirmeden, başa kalkmadan, gönül incitmeden yaparlar. Allah'ın kullarına şefkatle davranır, insanları Allah yoluna davet ederken nezaket ve letafetle hareket ederler. Değil mi? İşte Risale-i Nur böyle yapmış. Allah'ın kullarına şefkatle davranır, insanları Allah yoluna davet ederken nezaketle ve letafetle hareket ederler. Yani kötülüklerle mücadele ederken kötü olursanız davayı baştan kaybetmiş oluyorsunuz. İnanmış kişiler kahırlarda gizlenmiş lütufları görür. İnanmış kişiler kahırlarda gizlenmiş lütufları görür. Şerden hayırla çıkmayı bilirler. Yusuf kıssasının sonunda Hazreti Yusuf bütün olumsuzluklardan sonra erişilen güzel sonucu Latif ismiyle ilişkilendirmiştir. Mekke döneminin en zor günlerinde inen bu sure müminlerin kalbine Allah'tan ümit kesilmeyeceğini nakış nakış işlemiştir. Elhamdülillah. İnanmış kişiler kahırlarda gizlenmiş lütufları görür, şerden hayırla çıkmayı bilirler. Şerden hayırla çıkmayı bilirler. Yani inanmış, sağlam inancı olan kimseler bu manaya mazhar olmuşlar. Mısır'da Risale-i Nur sempozyumunda konuşmacılardan birisi Üstad-ı Fevkalade Methü Sena etti. En büyük müceddit, en büyük müçtehit, en büyük fakih vesaire sonunda en büyük tarihçi deyince dinleyicilerden itiraz geldi. Diğerlerini anladık da tarihte en büyük ne demek dediler. O yine başka bir Mısırlı üniversite hocası kardeşim, sen İslam tarihini oku, ciğerlerin parçalanır, vah yazık vesaire. Ama Risale-i Nur'ları oku, ruhuna kalbine ferahlık gelir. Üzüntü, yeis, elem yerine şevk, gayret, ümit dolarsın. Ben en büyük tarihçi sözünü tasdik ediyorum demişti. İşte ne dedi burada? İnanmış kişiler kahırlarda gizlenmiş lütufları görür, şerden hayırla çıkmayı bilirler, değil mi? Yani işte Hilafet-i İslamiye neden Âl-i Beyt-i Nebevi'de takarrur etmedi? Halbuki en ziyade layık ve müstehak onlardı diye bir sual var mektubatta. Ondan sonra işte yine üçüncü sualde o mübarek zatların başına gelen feci gaddarane muamelenin hikmeti nedir diyorsunuz diye sual ediyorlar yine mektubatta. Değil mi? Yani üstadın bütün bunlara verdiği cevap mezkur dört esbab zahiridir. Kader noktasında bakıldığı vakit Hazreti Hüseyin ve akrabasına o facia sebebiyle hasıl olan netaic-i uhreviye ve saltanat-ı ruhaniye ve terakkiyat-ı maneviye o kadar kıymetdardır ki o facia ile çektikleri zahmet gayet kolay ve ucuz düşer. Nasıl ki bir nefer bir saat işkence altında şehit edilse öyle bir mertebeyi bulur ki 10 sene başkası çalışsa ancak o mertebeyi bulur. Eğer o nefer şehit olduktan sonra ona sorulabilse az bir şeyle pek çok şeyler kazandım diyecektir. İşte bu olaylar içerisinde inanmış kişiler kahırlarda gizlenmiş lütufları görür, şerden hayırla çıkmayı bilirler diye takvimde de bunu söylemiş. Yani işte bütün böyle olumsuzluklar içerisinde her şeyin en iyisine bakarak, değil mi? Risale-i Nurlar bunu yapmış. Risale-i Nurlar harika bir harika. Müslümanları nasıl rahatlatıyor? En önemlisi de her şey Allah'ın takdiriyle olduğunu, her şeyin ilmiyle, kudretiyle ve iradesiyle yarattığını, istediği olur, istemediği olmadığını ve her ne yapıp yaratırsa her şeyde binler hikmetle ve tam adaletle en uygun yarattığını, hakkımızda en uygun o olduğunu nasıl açıklıyor? Sümme elhamdülillah, sümme elhamdülillah diye böyle, değil mi? Bu Kerbela hadisesinde dahi ne kadar güzel bir sonuç, ne kadar harika bir hakikat ortaya çıkmış oluyor. Tekrar edelim orayı. Hazreti Hüseyin ve akrabasına o facia sebebiyle, Kerbela hadisesi sebebiyle hasıl olan netaic-i uhreviye, o saltanat-ı ruhaniye ve terakkiyat-ı maneviye o kadar kıymettardır ki o facia ile çektikleri zahmet gayet kolay ve ucuz düşer. Nasıl ki bir nefer bir saat işkence altında şehit edilse öyle bir mertebeyi bulur ki eğer o nefer şehit olduktan sonra ona sorulabilse az bir şey ile pek çok şeyler kazandım diyecektir. Mektubatta böyle ifade ediyor. Şimdi Aşure günü dolayısıyla ondan sonra bugünün kıymeti yarının, yani kıymetiyle ilgili güzel şeyler paylaşılmış. Bugünü ve yarını oruç tutmak lazım. İşte oruç tutmanın fazileti hakkında bilgiler var. Tabi teklif kudrete göredir. Teklif kudrete göredir. Bu nafile ibadetler elinden kimin geliyorsa yapması lazım, yapabilmesi lazım. Kendi durumunu, kendi şartlarında gözeterek. Ya Rabbi, arşı taşıyan meleklerin üzerindeki yüklerini nasıl hafiflettiysen, bizim de üzerimizdeki yükleri öyle hafiflet. İbadetimizden feyiz almamızı kolaylaştır. Güç yetiremeyeceğimiz hastalıklardan, bela ve musibetlerden bizleri muhafaza eyle. Güç yetiremeyeceğimiz hastalıklardan, bela ve musibetlerden bizleri muhafaza eyle. Amin. Ya mu'in. Beşinci mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Ben bu mektubattaki beşinci mektuba velayet mektubu yazmışım. Silsile-i Nakşi'nin kahramanı ve bir güneşi olan İmam-ı Rabbani radıyallahu anh mektubatında demiş ki, hakaik-i imaniyeden bir meselenin inkişafını binler ezvak, mevacit ve keramata tercih ederim. Kim demiş? İmam-ı Rabbani. Kim? Silsile-i Nakşi'nin kahramanı ve güneşi İmam-ı Rabbani mektubatında demiş ki, hakaik-i imaniyeden bir meselenin inkişafını binler ezvak, mevacit, kalbi zevklere ve keramata tercih ederim. Ne? İman hakikatlarının bir meselesinin anlaşılması birçok kerametlere, kalbi lezzetlere, ondan sonra ezvaka tercih ediyor İmam Rabbani. Hem demiş ki bütün tarikatların noktayı müntehası, geleceği en son nokta hakaik-i imanenin vuzuh ve inkişafıdır. İman hakikatlarının açıkça anlaşılmasıdır. Hem demiş ki velayet üç kısımdır. Biri velayet-i suğra ki meşhur velayettir. Biri velayet-i vusta, biri velayet-i kübradır. Velayet-i kübra ise veraset-i nübüvvet yoluyla tasavvuf berzahına girmeden doğrudan doğruya yol açmaktır. Doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır. Velayet-i kübra ise veraset-i nübüvvet yoluyla, peygamberlerin gittiği veraset-i nübüvvet yoluyla tasavvuf berzahına girmeden doğrudan doğruya hakikata yol açmaktır. Hem demiş ki Tarik-i Nakşi'de iki kanat ile sülûk edilir. Nakşi tarikatında gidebilmek için iki tane kanat, iki tane ayak lazım uçabilmek için, gidebilmek için. Yani hakaik-i imaniyeye sağlam bir surette itikad etmek, iman hakikatlarına sağlam bir surette itikad etmek, feraiz-i diniyeyi imtisal etmek de olur. Dinin farzlarını yerine getirmek de olur. Bu iki cenahta kusur varsa o yolda gidilmez. Öyleyse Tarik-i Nakşi'nin üç perdesi var. Birisi ve en birincisi Ve en büyüğü doğrudan doğruya hakaik-i imaniye hizmettir ki İmam-ı Rabbani de radıyallahu anh ahir zamanda ona sülûk etmiştir. Birisi ve en birincisi, değil mi? En büyüğü doğrudan doğruya iman hakikatlarına hizmettir ki İmam-ı Rabbani radıyallahu anh da ahir zamanda ona sülûk etmiştir. İkincisi feraiz-i diniye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmettir. Üçüncüsü tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbinin izalesine çalışmak. Tasavvuf yoluyla kalbi hastalıkların izalesine çalışmak, kalp ayağını sülûk etmektir. Birincisi farz, ikincisi vacip, bu üçüncüsü ise sünnet hükmündedir. Madem hakikat böyledir, ben tahmin ediyorum ki eğer Şeyh Abdülkadir Geylani radıyallahu anh ve Şah-ı Nakşibend radıyallahu anh ve İmam-ı Rabbani radıyallahu anh gibi zatlar bu zamanda olsaydılar, bütün himmetlerini hakaik-i imaniyenin ve akaid-i İslamiyenin takviyesine sarf edeceklerdi. Onlar kimler? Abdülkadir Geylani Hazretleri, Şah-ı Nakşibend, İmam Rabbani gibi zatlar bu zamanda yaşasaydılar, yani senin benim zamanımızda, bu zamanda, ahir zamanda yaşasaydılar, bütün himmetlerini, bütün gayretlerini hakaik-i imaniyenin ve akaid-i İslamiyenin takviyesine sarf edeceklerdi. Neden? Çünkü saadet-i ebediyenin medarı onlardır. Ebedi saadeti kazanmanın sebebi iman hakikatlarıdır. Onlar da kusur edilse şekaveti ebediye sebebiyet verir. İmansız cennete gidemez, fakat tasavvufsuz cennete giden pek çoktur. İmansız insan cennete gidemez, fakat tasavvufa girmeden, tarikata girmeden cennete giden pek çoktur. Ekmeksiz insan yaşayamaz, fakat meyvesiz yaşayabilir. Tasavvuf meyvedir. Hakaik-i İslamiye gıdadır. Ne kadar güzel benzetti. Tasavvuf ve tarikat meyvedir. Hakaik-i İslamiye gıdadır. Eskiden 40 günden tut, ta 40 seneye kadar bir seyr-i sülûk ile bazı hakaik-i imaniyeye ancak çıkılabilirdi. Yani 40 günden tut, 40 seneye kadar bir seyr-i sülûk ile iman hakikatlarına ancak çıkılabilirdi, ancak yetişilebilirdi. Şimdi ise Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle 40 dakikada o hakaika çıkılacak bir yol bulunsa, o yola karşı lakayt kalmak elbette kâr akıl değildir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle 40 dakikada o hakaika çıkılacak bir yol bulunsa, o yola karşı lakayt kalmak elbette kâr akıl değildir. Ne diyorduk? Seyr-i seyir olan şu asrın evladına kısa ve selamet bir tariki ihsan etmek rahmet-i hakimenin şanındandır ya da şe'nindendir. Seyr-i seyir olan, yani çok hızlı olan şu zamanın evladına kısa ve selamet bir tariki ihsan etmek rahmet-i hakimenin şanındandır. İşte bir şey daha söylüyordu ki Mehmet Akif Hazretleri, Mehmet Akif Ersoy Ne demiş? Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine göstermeliyiz İslam'ı dediği hakikat nurlar, işte elimizdeki Risale-i Nurlar. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine göstermeliyiz İslam'ı. İşte 33 adet sözler böyle Kur'ani bir yolu açtığını dikkatle okuyanlar hükmediyorlar. Bakın, dikkatle okuyanlar diyor. Yakından bakanlar hükmediyor. Uzaktan baktıysanız, içine girmediyseniz, külliyatı en azından belli noktaları bilmiyorsanız o zaman biraz daha yakından bakmaya ihtiyaç var demektir. 33 adet sözler, değil mi? 130 parça olan Risale-i Nur külliyatı böyle Kur'ani bir yolu açtığını dikkatle okuyanlar hükmediyorlar. Madem hakikat budur, Esrar-ı Kur'aniye'ye ait yazılan sözler, Kur'an'ın sırlarına ait yazılan sözler, şu zamanın yaralarına en münasip bir ilaç, bir merhem ve zulümatın teacümatına karşı heyet-i İslamiye'ye en nafi bir nur ve dalalet vadilerinde hayrete düşenler için en doğru bir rehber olduğu itikadındayım. Bilirsiniz ki eğer dalalet cehaletten gelse izalesi kolaydır. Dalalet, değil mi? Cehaletten gelse izalesi kolaydır. Fakat dalalet fenden ve ilimden gelse izalesi müşkildir. Eski zamanda ikinci kısım binde bir bulunuyordu. Bulunanlardan ancak binden biri irşad ile yola gelebilirdi. Çünkü öyleler kendilerini beğeniyorlar, hem bilmiyorlar, hem kendilerini bilir zannediyorlar. Neymiş durumları? Öyleler kendilerini beğeniyorlar, hem bilmiyorlar, hem de kendilerini bilir zannediyorlar. Cenab-ı Hak şu zamanda İcaz-ı Kur'an'ın manevi lematından olan malum sözleri şu dalalet zındıkasına bir tiryak hasiyetini vermiş tasavvurundayım. El-Baki, Huvel-Baki Said Nursi radıyallahu anh. Bir yer daha okuyalım. Aziz ve gayretli ahiret kardeşim ve hizmet-i Kur'an'da yoldaşım Hulusi Sani ve Sabri Evvel. Maşallah 20. mektubun kıymetini güzel anlamışsınız ve güzel de yazmışsınız. Mektubunda ilmi kelam dersini benden almak arzu etmişsiniz. Zaten o dersi alıyorsunuz. Yazdığınız umum sözler o nurlu ve hakiki ilmi kelamın dersleridir. Yani okuduğumuz sözler Risale-i Nur kitapları neymiş? İlmi kelamın dersleridir. İmam-ı Rabbani gibi bazı kutsi muhakkikler demişler ki, ahir zamanda ilmi kelamı, yani ehli hak mezhebi olan mesail-i imaniye-i kelamiyeyi birisi öyle bir surette beyan edecek ki, umum ehli keşif ve tarikatın fevkinde o nurların neşrine sebebiyet verecektir. Hatta İmam-ı Rabbani kendisi o şahıs gibi, kendini o şahıs gibi görmüştür. Senin şu aciz ve fakir, hiç ender hiç olan kardeşin 1000 derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek adam olduğunu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatım yoktur.
Fakat o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum. Ve ondandır ki sen de yazılan şeylerden o acip kokusunu aldın. Bu Barla lahikasında sen ondandır ki sen de yazılan şeylerden o acip kokusunu aldın. Yani işte okuduğumuz sözler değil mi? İlmi kelamdır. Sözler o nurlu hakiki ilmi kelamın dersleridir. Yani işte okuduğumuz Risale-i Nur külliyatı o ilmi kelam eserleri olmuş oluyor. Şimdi Kastamonu lahikasında 182. sayfada yine bununla ilgili bir mevzu var. Onu da okuyalım. Fakat şimdi bir çare bazı hocaları ve sofuları Risale-i Nur'a karşı bir çekinmek, bir soğukluk vermek için hiç hatıra gelmeyen bir vesileyi bulmuşlar. Şöyle ki diyorlar, Said yanında başka kitapları bulundurmuyor. Yani Risale-i Nur okuyanlar başka kitap okumuyor, başka kitap bulundurmuyor. Demek onları beğenmiyor. Ve İmam Gazali'yi de tam beğenmiyor ki eserlerini yanına getirmiyor. İşte bu acip manasız sözlerle bir bulantı veriyorlar. Bu nevi hileleri yapan perde altında ehli zındıkadır. Bakın bu nevi hileleri yapan perde altında ehli zındıkadır. Fakat safdil hocaları ve bazı sofuları vasıta yapıyorlar. Buna karşı deriz ki haşa, 100 defa haşa, Risale-i Nur ve şakirtleri Hüccetül İslam İmam-ı Gazali ve beni Hazreti Ali ile bağlayan yegane üstadımı beğenmemek değil, İmam Gazali, İmam Rabbani, Gavs-ı Azam radıyallahu anh gibi o zatları beğenmemek değil, belki bütün kuvvetleriyle onların takip ettiği mesleği ehli dalaletin hücumundan kurtarmak, onların takip ettiği mesleği ehli dalaletin hücumundan kurtarmak ve muhafaza etmektir. Fakat onların zamanında bu dehşetli zındıka hücumu erkanı imaniye sarsmıyordu. Onların zamanında bu dehşetli zındıka hücumu erkanı imaniyi sarsmıyordu. O muhakkik ve allame ve müçtehit zatların asırlarına göre münazara-i ilmiyede ve diniyede istimal ettikleri silahlar hem geç elde edilir, hem bu zaman düşmanlarına birden galebe edemediğinden Risale-i Nur, Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan hem çabuk, hem keskin, hem tam düşmanlarının başını dağıtacak silahları bulduğu için o mübarek ve kutsi zatların tezgahlarına müracaat etmiyor. Çünkü umum onların mercileri ve menbaları ve üstadları olan Kur'an, Risale-i Nur'a tam mükemmel bir üstad olmuştur. Risale-i Nur'un üstadı Kur'an'dır. Kur'an'dan leman etmiş, Kur'an'ın mucize-i maneviyesidir. Bu zamanda Kur'an'ın has evladıdır, Kur'an'ın has tefsiridir. Ve hem vakit dar, hem bizler az olduğumuz için Vakit bulamıyoruz ki o nurani eserlerden de istifade etsek. Hem Risale-i Nur şakirtleri 100 mislinden ziyade, Risale-i Nur şakirtlerinin 100 mislinden ziyade zatlar o kitaplarla meşguldürler ve o vazifeyi yapıyorlar. Biz de o vazifeyi onlara bırakmışız. Yoksa haşa ve kella o kutsi üstadlarımızın mübarek eserlerini ruhu canımız kadar severiz. Fakat her birimizin birer kafası, birer eli, birer dili var. Karşımızda da binler mütecaviz var. Vaktimiz dar. En son silah mitralyoz gibi, en son silah mitralyoz gibi Risale-i Nur bürhanlarını gördüğümüzden mecburiyetle ona sarılıp iktifa ediyoruz. Değil mi? Yani eski zamandaki İslamiyet'i yaşamak için eski zamana gitmeye gerek yok. Değil mi? Bu zaman da Kur'an'da dahildir. Ahir zaman da Kur'an'da dahildir. Ve ahir zaman da sahipsiz değil. Ahir zamandaki idrak, anlayış, İslamiyet'in işte ondan sonra esaslarını, özünü, değil mi? Şey yapmadan, özünü, esasını muhafaza ederek insanların anlayabileceği, anlatabileceği bir durumda elimizde 130 parça Kur'an tefsiri var elhamdülillah. Kaç dile çevrilmiş? Şu anda dünyanın en çok dillerine çevrilen işte Risale-i Nur var. Cenab-ı Hak okumak, anlamak ve amel etmek nasip eylesin. Yarınki aşure gününüz mübarek olsun. Cenab-ı Hak çok ihsanlar, çok ikramlar edecek. İnşallah nasibimizi ziyade eylesin. Onun için talep etmek lazım, talebe olmak lazım. Yani istersek verir, isteyene verir, değil mi Cenab-ı Hak? İstersek verecektir. Allah-u Teala vermek istemeseydi istemek vermezdi sırrı var. Cenab-ı Hak aşure gününden istifademizi, ondan sonra nasibimizi ziyade eylesin. Gününüz hayırla başlasın, hayırla bitsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Salavat.